Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar size oyuna yeni gelen etkinlik olan Yaga Gang'ı arkadaşlar tanıtacağım. Ya da Gang Yaga, karıştırdım, bir adına bakayım da. Karıştırayım. Ama yani göstermiyor ki. Neyse arkadaşlar, ben Yaga Gang diyorum. Ya da Gang Yaga. Ya neyse, karıştırdım. Arkadaşlar bugün size oyuna yeni gelen yenilikleri anlatacağım arkadaşlar. Oyunda bir sürü şey oldu arkadaşlar. Size oyuna yeni gelen haritayı, etkinliği, ana gemileri ve oyuna son gelen robot olan Revenant'ı tanıtacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz, Revenant'ı da aldım arkadaşlar. Ben ilk başta geçen ay, yani iki ay önce Fafnir'i tamamen çekilişten kazandığımı sanmıştım arkadaşlar. Yanılmışım. War Robots YouTuber olduğum için oyuna yeni robot geldikçe Pixoic bana yolluyor ve ben Revenant'ı aldım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Ama sırada da Teremok var arkadaşlar. Teremok boyama işi. Arkadaşlar gerçekten mükemmel oldu. İlk önce ana gemilerden başlayacağım. Ana gemiler arkadaşlar size hani böyle Titanlar gibi maç başın maç boyunca eğer ortalama hasar veriyorsanız bir defa kullanabileceğiniz yetenektir. Dreadnought bu. Taret de bun, bunlar taret arkadaşlar. Bunlar destek. Yani diyelim ki Dreadnought'un Orbital Strike var arkadaşlar. Bu arada Titan gibi yükseltiliyor parçalarla. Ancak parçaları Kara Borsa'daki on anahtarlık sandıktan alabiliyorsunuz. Burada yükseltiyorsunuz ya, burada bunun nokta atış hasarı on altı K. Bu Target Ray Cannon yani taret ekstra veriyor. Toplamda yaklaşık bir iki yüz altı değil yirmi altı K falan güçlendiriyor arkadaşlar. Taretler yükseltilmiyor ancak ana gemiler yükseltilebiliyor. Aynı böyle atölyede üretilebilir gibi atölyeye düşüp üretilebiliyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Diyelim ki benim beş yüz tane Dreadnought parçam var arkadaşlar ama yani Platinum gibi her Titan'da geçerli değil. Örneğin bu yukarıda elli yazan benim Dreadnought parçam arkadaşlar. Atölyeye geliyorsunuz böyle. Burada şimdi ana gemiler kısmına geliyorsunuz. Burada arkadaşlar size ana gemilerde taretleri gösteriyor. Bu ana gemilerde bakıyorum. Man-, örneğin Mantis parçam elli mi? Mantis'i yükseltebiliyorum. Veya on bin mi oldu? Mantis alabiliyorum. Öyle bir şey arkadaşlar. Tabi atölyeye düşmesi bayağı uzun sürer. Taretler de işte böyle.
Hatta şu en sondaki Aegis veriyor. Yani Titan'ınıza Aegis koyabilirsiniz. Oyun bayağı bir değişti arkadaşlar. Ana gemiler bu arkadaşlar. Ana gemi şimdi ne? Aslında bizim. Şimdi arkadaşlar şimdi burada bizim dronlarımızın olduğu bir tane hangar var. Bir tane de robotlarımızın olduğu hangar var. Bu iki hangar şu ana geminin arkadaşlar içinde yani. Şu anda bizim robotlarımız ve dronlarımız bu Dreadnought A kırk ikinin içinde arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Şöyle tıklayalım. Bakın uzay boşluğunda Dreadnought'la gidiyoruz. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi geçelim robotun Revenant arkadaşlar. Revenant rakibe ışınlanabilen tank. Kalkanları yüksek. Birinci seviye hali yüz yetmiş dokuz K arkadaşlar. Yani kısaca Invader'dan da yüksek, oyundaki dayanıklılığı en yüksek olan robot ve ışınlanıyor Icarus'tan. Şimdi şöyle okuyorum. Icarus mühendislerinin yeni eseri Revenant doğrudan düşmana ışınlanabilen ilk robot tanktır. Antik savaşçıların zırhlarından ilham alan gövdesi küçük bir savunmaya sahiptir. Yüksek gövde dayanıklılığı ve dayanıklı zırhlı plakaları robotun uzun menzil atışlarında dayanmasını sağlıyor ve ışınlanma sistemini etkinleştirdikten sonra Revenant olumsuz etkilere bağışıklık kazanır. Yani arkadaşlar Revenant ışınlandığı zaman yetenek aktif olduğu sürece arkadaşlar sırtında bir tane yuvarlak çıkıyor ve o yuvarlak şeklinde Incinerator'ın verdiği parlama efekti de dahil hiçbir efekti yemiyor arkadaşlar. Bağışıklık kazanıyor. Öyle mükemmel bir şey. Ya bu Revenant ölmez arkadaşlar. Ölmez. İşte ondan sonra arkadaşlar önerilen ekipmanlar Devastator, Scatter, Beyin Toxin. Beyin Toxin takmayı istiyorum. Devastator, Scatter bende zaten var. Bir de Glory Halo shotgunlarını taksam çok iyi iş yapar arkadaşlar. Alex Zakaria adlı bir pilot kullanıyorum şimdilik ama adım, ad, amacım efsanevi pilotu Revenant'ın arkadaşlar. Şimdi gelelim etkinliğe. Bu arada Fafnir'in yeni pilotunun adı da Vasilisa Maximova. Yüzlük sandığa bakıyoruz. Burada bayağı bir antika şey görüyoruz. Örneğin Magneter gibi, Stellar Hornet gibi, Hornet gibi, Shell gibi. Shell hala duruyor Shell. O Shell yok mu arkadaşlar? Şöyle bakıyorum ama normal ödüllerin sayısı özel ödüllerin sayısından daha fazla. O kadar yani arkadaşlar. Bir de Orochi ile Fafnir'in yeni boyama işlevi. Fafnir'inki Hohloma, Orochi'ninki de Brave arkadaşlar. Burada Salvatore, Salva, bir dakika.
Svyatogor Belova arkadaşlar. Yeteneğine Fafnir uçarken enerji kalkanlarını yok sayar. Örneğin bir Typhoon'la karşılaşıyorsunuz. Kalkanı çok güçlü. üç tane Fortifier'da takmış adam ölmez diyorsunuz. Yeteneği kullanıyorsunuz Fafnir'in, adamın Aegis kalkanını yok sayıyor. Yani Shield Breaker görevi geliyor ama sadece Aegis ve Anchieta yani Absorber kalkanları yani mor kalkanlar için geçerli değil o. Yani galiba benim bildiğim kadarıyla. İşte böyle klasik. Yani Shell hala duruyor. Ya Shell atölyeye düşer ama etkinlikten çıkmaz muhtemelen. Öyle bir şey. Burada da arkadaşlar ana gemiler ve silahlarla ilgili. Burada Monarch var. Oyundaki şimdilik en iyi ana gemi arkadaşlar. Canavar gibi. Bir de Aegis vurabiliyor. Yani Aegis yapabiliyor. Laser Strike falan var işte. Snare, Hell, Incinerator, Scorcher, Scald. Bir de bu etkinlikte arkadaşlar oyuna para yatırmadan Dread Incinerator ve Dread Skald alabiliriz. Ben Dread Skald almak istiyorum arkadaşlar. Normal Skald'dan daha havalı. Bir de Shell'e kombin tamamlayacağım. beş bin tane mantis parçası mantis yükseltmek için gayet iyi olur. Zaten garanti ödülden bir tane mantis çıkartabilirim. İşte böyle parçalar var arkadaşlar. Burada Warrior Scorcher var. İşte parça, Skadi falan filan işte falan filan. Burada da arkadaşlar Revenant'ımız var. Striker, Crate. Ondan sonra Revenant'ın boyama işi ve Z-Match Kirsten, Z-Match Bulava, Z-Match Muromets var. Yani Muromets, Bulava ve Kirsten sınırlı sayıda üretim hali. Artık Oxyminos oyundaki ilk sınırlı sayıda üretim Titan ancak tek değil. Titan anti kontrol işte Titan dayanıklılığını arttırır. Otomatik olarak lockdown, süpresyon ve freeze etkileri kaldırır ve bunlara karşı geçici bir koruma sağlar arkadaşlar. Etkinleştirildikten sonra dolar. Ne kadar çok modül olursa dolma süresi o kadar kısalır. Maksimum olduğunda sahip yani maksimum doluluğa sahip iki modül lockdown, süpresyon ve freeze etkilerine karşı kalıcı koruma sağlar. Yani iki tane bundan takıyorsunuz ya, Typhoon'un bir tek M P'ini yersiniz. Öyle bir şey yani. Süpresyon, lockdown, freeze yani bunlar gerçekten ciddi efektler arkadaşlar. İşte Toxin Bane, Vasilisa Maximova, Revenant'ımın efsanevi pilotu. Revenant yeteneğinin sonunda dayanıklılığın bir kısmını tamir eder. yüzde on iki oluyor bu da. Gayet iyi. Tamiratın kapsamı yetenek sırasında verilen hasara bağlıdır. Yani Revenant yeteneğini kullandı ya. Yeteneğini kullandıktan yeteneğin bitimine kadar ne kadar hasar yediyse o yediği hasarın yüzde on ikisi tamir oluyor. Ancak sadece yediği hasara göre yani arkadaşlar. Şaranga maalesef hala burada. Ben bu kutuyu bir tane açarsam ve Şaranga çıkarsa arkadaşlar Pes edeceğim. Aslında Revenant almadan önce Revenant almak için kutu açmam gerekiyor diyordum. Açmayacağım. iki yüz olsa da açmayacağım. Neden? Geçen etkinlikten tecrübeliyim. Bu sarı jetonları, yani özel jetonları biriktirince etkinlik sonu bana belki Z-Match, Muhammed veya Z-Match, Kistin, Z-Match, Bulava, ne bileyim işte Striker, Kistin, belki Bane veya belki Toxin, Vasisa, Maximova, kim bilir. Yani değerli bir ödül verecek. O yüzden biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ancak benim sevmediğim bir yönü var bu etkinliğin. Ne biliyor musunuz? Aslında iki tane. Birincisi artık şu özel kutuları kaldırsınlar. Çünkü yani boş yere duruyor. Yani atsam en fazla iki tane açabiliyorum bir etkinlikte. Onda da yani garanti ödül yok, bir şey yok. Çok saçma. Bir de etkinliğin süresi yirmi, yirmi beş gün, yani acayip az bir etkinlik için. O yüzden ben düşünüyorum galiba Mantis'i alamam ama gerçekten almayı istiyorum. Hala da jeton kasıyorum arkadaşlar. Bir de maalesef şu gibi jetonun hani böyle günlük o turuncu jetonun on tane verdiği gibi geçen ay beş tane veriyordu. Onu vermedi hain. Ondan böyle arkadaşlar. Şu Devastator'u bir tane yükselteyim. Revenant'a şak diye takacağım arkadaşlar. Bu birazcık Revenant gameplay de olabilir ama genel olarak etkinliğe gelen yenilikleri gösterdim size arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son olarak Moon haritası, yani ay haritası, eskiler hatırlar. Oyundan kaldırılmıştı Remastered'dan sonra tekrar geldi arkadaşlar. Bu ay Moon geldi, gayet iyi. Artık orada oynayacağız. Ama şimdi Revenant'la ilgili bir bildirim gelmedi bana. Ben dedim bir de Money, Aid Gaming falan YouTube'da çekmiş videoları Revenant'ın koymuş. Dedim belki bunlara gel bildirim gelmemiştir. Bana acaba YouTuber olduğum için gelmiş midir veya çekiliş kazanmış mıyımdır dedim. Geldim baktım en başta bir tane birinci seviye Revenant. Ben şok tabi. Yani ben sırf aman en azından emin olmuş olmak için bakmıştım. İyi ki emin olmak için bakmışım arkadaşlar. Siz de emin olmak için bakın. Bir de oyuna yeni gelen robotlarla oynamak istiyorsanız kesinlikle War Robots YouTuber'ı olun. Şşş, Shotgun. Yalnız ben bu shotgunlarla şeye çok girişmeyeceğim. Dayanıklılığım var. Evet, bu doğru bir gerçek. Ancak yani bir de yeteneğini kullanınca süpresyon knockdown freeze, dur o anti kontrol dedi işte. Olumsuz etki yemiyordum. Dur ben şu Blitz'e bir tane atacağım. He, he. Yok, kilo alamadım. Anam, anam o ne, anam anam o ne, o ne, o ne, o ne. Şu kalkanlar. İki tane kalkanı var mübarek adamın.
O değil de benim dayanıklılık hemen düştü ha. Seviye düşük olunca sanki böyle bir dayanıklılık daha hızlı azalıyor. Dur Revenant. Ben Revenant'ım, tamam mı? Yapma bak, benden korkmalısın. Birinci seviye Revenant'ım ben, tamam mı? Her ne kadar level bir olsam da Revenant'ım yani. Ben M P yedim az önce. Neyse, bu ayki muhtemelen hangarımda da güzel değişiklikler olur diye düşünüyorum. Yani iki ay önce Fafnir geldiği gibi bu ayda bir tane Revenant. Arkandayım, hello hello. Adam görmedi. Bu da kilit çaldı. Aa, ben kontrattan bahsetmedim arkadaşlar. Kontratta da şöyle bir şey. İki tane Fatal Havoc beleş. Bir tane Techno Scorpion, o da beleş. Etkinlik güzel mi? Güzel. Kontrat var mı? Var. Bir de günde arkadaşlar iki kontrat veriyor. Yani iki görev veriyor. Bunların toplamı bir tane kademe geçmenizi sağlıyor. Yani bir günde iki kontrat bitirmelisiniz ama dün gelenler kolaydı. Dün birinci gelen beş maç kazan. İkinci gelen on beş tane robot yok et. Yani Scorpion garanti. Bugün de bir tane geldi. Adı neydi unuttum. Bir düşüneyim. Aa, bugün de tamamladım bir tane. Adını hatırlayamadım bir türlü. Adı neydi ya onun? Ne yapıyorduk? Neyse işte bir şeyler yapıyorduk. Aklıma gelirse söylerim. Ki bu şey muhtemelen bana pis vuracak dedim, vurdu. Ama Allah'tan beni daha yüksek... Allah sana razı olsun kardeşim. Artık daha yüksekte uçuyorum. İşte Shell'in yeteneğinin yan etkilerinden biri. Fafnir'ları yükseltiyor. Yani cidden da... Anam gene M P yedim, gene M P yedim. Ben eşittir M P. Ben o adamı öldürmedim. Şaranga şarj olmuş. Şaranga da iyi indirelim. Anam şurada Arthur var. Anam. Vallahi şanstan hiç ödün vermemeye devam. Gene her zamanki gibi şanstan hiçbir şekilde ödün vermiyorum. Evet. Fafnir'e sıkmayacağım. Şu şele sıkacağım. Bunun hasar değeri daha yüksek. Kardeşim tamam, hadi sana sıkıyorum hadi. Hadi. Madem bu kadar istiyorsun al sana sıkıyorum. Kardeşim ama yani bir dur. Ölüyorum ölüyorum. Oha öldüm. Anam buradaki Fafnir'e yardım gerekiyor.
Dur şöyle bir Orbital Strike kullandım. Arthur'a hafif bir hasar vermişimdir. Hazır şurada Arthur'u oyalarken ben şu adama dalarım. Güzel de hasar veririm. Zaten şeyler böyle Initiative Skull takılı şeyler Arthur'lara çok pis hasar veriyor. Zaten arkadaşlar A D Gaming'in bir sürü böyle Shell ve Initiative Skull gameplay var. İkisinde de Titanları çok kolay alıyor arkadaşlar. Biz gidip izleyebilirsiniz. Birazcık reklam gibi oluyor ama. İşte gerçekten özel bir kombin. Güçlü de. Ben muhtemelen bu adama yeteneğimi... Ana! Öldüm hemen ya. Yeteneğimle birlikte öldürürüm adamı dedim. Hiç ölmedi. Ama şurada öldürmelik Prometheus'u öldüremedim. Şurada lockdown atmalık bir tane Sharanga Titan. Anam o ne? Abo, arkadaki arkadaş bayağı şanslıymış. Beleş Arthur. Anam buraya Orochi geliyor. Bak Sharanga sen o Tayfun'u bir hele bir kapat. Kapatmadı herhalde. Oo, şansa bak. Şans bugün şans akıyor ya. Gerçi bayağı ya birkaç şans yaşadım. Pek şanslı değildim, onun dışında maçı kaybettik. Ama bayağı şanslıyım. Revenant'ım oldu. Arkadaşlar size, size de şöyle bir kontratı göstereyim. E-operasyon evet. İşte böyle arkadaşlar iki O D P diyor. Yani iki kontrat tamamladıkça kademe ilerliyor arkadaşlar. Bu kontratlar acayip kolay. Yani dün bir tanesi beş maç kazan, diğeri de on beş tane robot yok et. Yani anam şurada iki maçta tamamlayabileceğim kontratlardı. Bugün de bir tane geldi. Sıkın bir hatırlasam bir hatırlasam hatırlayamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüyorsunuz işte Fatal Havoc, Scorpion. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme videosuydu. Umarım bilgilenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video yakında gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.